Cümleten selamünaleyküm. Alkan abinin arabasının işi bitti. Arabası otomobil oldu. Adem abiyle arkadaşlar süreci beraber bitirdik. Ee, çok şükür ruhsatı elimize aldık. Şimdi e, muayene istasyonundayken Adem abi orada bir araba görmüş. Demiş adama ki sen anlat abi.
Şimdi ben abi orada muayeneye gittim. Muayeneye gittikten sonra da arkadaşla mevzu oldu. Dedim ki böyle böyle dedim. Ne dedim bu ruhsatla uğraşıyorsun, böyle muayeneyle falan uğraşıyorsun dedim. Dedim bunu dönüştürelim dedim falan. Adam dedi ki abi dedi ben dedi zaten dönüştürmeye uğraşıyordum dedi. Benden dedi on beş bin lira peşin para istediler dedi. Bir hafta sonra gel işlemlerinizi yapalım dediler dedi. on beş gün sürdü, ben dedi on dördüncü gün dedi. Telefon açıyorum, telefonlarıma cevap yok dedi. Bir aydan beri uğraştım, adam bizi dolandırmış dedi. Çekip gitmiş dedi, olay bu dedi. Şimdi korkuyorum dedi, dönüşüm yaptırmaya korkuyorum dedi.
Şimdi bunlar yüzünden Adem abi zaten olan bize oluyor. Niye biliyor musun? Bizim sırtımızdan millet dolandırıyorlar. Alkan abi biz burada reklam yapıyoruz. Bu iş oluyor. Adam onu bir yerde görüyor. Sonra dolandırıcı da reklam giriyor sağa sola.
Evet.
Onun ağına düşmüş oluyor.
İnsanlar da çekiniyor ve korkar oluyor artık yani.
Abi öyle olduğu için ben de diyorum ki yeri, yurdu, adresi, mekanı belli olmayan, arabayı dükkana çağırmayan, önden para isteyen hiç kimseye para yollamayın.